Düşünüyor. Hayır bak ters ters. O böyle.
Saat 9'da eve gidelim.
Dur bekle şuna takayım ada. Bak böyle.
Hadi kardeşim.
Böyle.
O biliyor Cemre biliyor. Kardeşim hemen video çekelim. Bilmiyor ve Çınar video çekti.
Ben bu videoyu yayınlayacağım bu arada ha. Vallahi.
Her zaman yayınlıyorsun zaten.
Çekiyor.
Yayınlayacağım bu arada. O 59 dakika severiz. Şu o zaman video.
Ya sen çek. Zaten biz oynamayacaktık ki değil mi Cemre?
Yine de çekeceğim. Sen beni satıyorsun.
Yo sen gelmiyorsun.
Yeah.
Gel oynayalım diyorum.
He.
Hayır.
Yalancı demiyorsun. Orada ben oturuyorum sizi izliyorum. Sen demiyorsun Çınar ne oldu, Çınar ne oldu?
Dedim ya önce söylemedim.
Yalancı.
Söyledim.
Yalancı.
Cemre sormadın mı?
Oldu.
Yalancı, benim kulaklarım niye doymadı? Arkadaşlar yalan atıyor, ben yorumlara yazın. Hiç söyledi mi söylemedi mi? Ben hiç bilmiyorum.
Bu kabul.
Cemre.
Bak vallahi izleyicilere dem yorumlara yazsın. İftiracı yalancı. Yalancı ben hiç öyle bir şey duymadım.
Cemre demedim mi?
Duysam duysam duyardım. Yalancı.
Dedim.
Aynı tirzasın. Tirza, tirza, tirza gibi. Yalancı, tirza, tirza, tirza gibi. Yalancı, tirza, tirza, tirza gibi. Yalancı. Arkadaşlar like, abone ve bildirimleri açın.
Arkadaşlar buna bir like atın. Küçük.
Buna da atın, buna da, buna da.
Ne oluyor? Video çek.
Ne video çekiyorum?
Diyor ki beni satıyorsun. Yo satmıyor.
Demedi yalancı, demedi. Gel oynayalım ne oldu diye.
Dedim.
Yalancı. Kendi kulaklarım duymadı.
Sus Çınar. Dedi sana. Ben buradayken dedi Çınar gel oynayalım. Sen dedin yok istemiyorum.
Ben niye duymadım?
Bak.
Şımarma çok tamam.
Ama ağladığımdı. Şimdi değildi.
Ağladığında değil tam sustuğunda Brawl Stars oynarken Brawl Stars oynadığını görmedik. Brawl Stars oynarken de Sude'de buradaydı. Hatta o da kavga ediyordu. Biraz durmuş.
Arkadaşlar bunun tek tüfek, tüfek. Tüfek, silah gibi bir tüfek. Tüfek, tüfek.
Al hadi oynayalım.
Cemre ben biraz pasta yiyeceğim ya biliyor musun? Birazdan yiyeceğim. Canım çekti.
Hayır.
Gel birazcık yiyelim.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Ada bir şey değil mi? Biz yemek yemeden geldik ha.
Bunlarla oynama.
Ben hiçbir şey yemedim şu anda.
Gel.
Tek sabah kahvaltısı yedim bu kadar.
Sen gelmiyorsun.
Sen gelmiyorsun. Bekle. Arkadaşlar bu beni öyle bir satıyor ki var ya, çıldırasım geliyor. Arkadaşlar yemin ediyorum bu beni çok satıyor.
Duru bana bir baksana. Duru. Ada beni satıyor mu? Aşağıda Tirza beni eskiden satıyor muydu? Duru. Duru. Aşağıda eskiden Tirza verken beni satıyor muydu? Kaç kere?
5.
50 o da. Şimdi satıyor mu? He? Ada vallahi dur şaka sordum. Dur şak. Eğer Ada ve Tirza ilk tanıştığında beni sattı mı? Bak.
Sanırım sen ona evet demedin dedim.
Hayır. Kendisi dedi.
Duşa sattın mı?
Sattı, gördük aşağıda. Görüyoruz aşağıda.
Sattık ama.
Eskiden görüyorduk. Ada.
Yeter.
3 dakika oldu.
Tamam Çınar.
Ben yine de videodayım. Kapatırsan yine de açacağım. Aç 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 kapı aç kapı aç kapı aç kapı. Çıldıracağım arkadaşlar. Durdu.
Arkadaşlar beni seviyorsanız buna please like atın.
Buna da dislike atın. Hayırdır, senin kaç abonen var? 4, benim 8.
Çınar, çünkü ben video yayınlamayı bilmiyorum canım.
Oluyor.
Ben senden önce YouTuber olmuşum babuş.
Enes Batur da YouTube'u en çok onun beğenisi var. Ne haber?
Laz kaç abone? 2000 milyon. O 1000. Laz 2000 milyon. Ferit 1 milyon.
VTT'nin de izleyicisi var çünkü.
Bir şey değil mi? Ben eğer çok video yayınlarsam herkes bence kanalım 1 milyon aboneye çıkarsa ben çok para kazanacağım. Ay sen sanki çok video yayınlıyorsun kanala. Ben her gün yayınlıyorum.
Çünkü yayınlamayı bilmiyorum.
Gösterdim ya. Hatta facecam açmayı gösterdim.
Bir dakika. Aa, teşekkürler.
Arkadaşlar yalan atmayın. Ben buna video açmayı öğrettim. La Çinler susun. Çinler susun. Çinle. Burada da Cemre. Duru. Ada.
Hayır.
Ay neydi? Allah bu kim lan? Arkadaşlar biz görebiliyoruz. Burada Ada reisimiz.
Çınar sanırım sen beni hiç satmadın.
Ay sen sanki beni Tirza'yla 50 kere satmadın. Normalde sen her gün bak, hatırlıyor musun eskiden senin Brawl Stars yasağın yoktu, korona vardı yazdı o zaman. Hatırlıyorsun sen bana annem uyanınca demiştin Brawl Stars'ta Çınar bize kahvaltıya gel. Hatta gelmemiş miydi kahvaltıya?
Gelmiş.
Hatta anneme dedim anne Ada beni kahvaltıya çağırdı gideyim, o da dedi ki tamam git, gittim.
O zaman mı sattım Ben.
O zaman sen Tirza'yı tanımıyordun. Arkadaşlar bu dedi ki eğer ben 3 haftalık gidersem ben ne yaparım? Sen ne yaparsın dedi, Tirza'yı çağırırım dedi. Vay.
Yo.
Ay vallahi. Vallahi arkadaşlar şöyle bir tane. Keşke şu kamera bir silah olsaydı, şuradan bir silah çıkardı var ya. Şöyle bakın, poz veriyorum. Bekle, fotoğraf çekeceğim. Gerizekalı. Ben yakınlaştırma gitti. Arkadaşlar facecam. Ada ben sana facecam açmayı öğretmedim mi? Bu daha video çekmeyi bilmiyordu.
O bize seni öğretti.
Kamera açmayı da ben öğrettim.
He he. Kamera açmayı ben çok biliyorum. Anne demeyi sen mi bana öğret? Anne demeyi <laughs> Ne oldu?
Ananı. Ananı ne oldu lan mutfakta? Ha arkadaşlar aday değil, her zaman artık video çekmemiştim. Ama bir tane video çekmiştim böyle, ondan yanına bir geldi annesi Can abla bir patlattı balonu, havaya uçtular. Ondan sonra bir kere Okan biz yemek yiyorduk hatta, değil mi, buradaydık. Okan da vardı.
Ay Okan, ay Kamil abi, annemin yarısı da bir şey.
Ondan sonra bir kalktım oynadın. Nay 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 nay. Baba. Bununla TikTok hesabını takip edin ha. Bak adı
Üstüne takip edin diyorsun.
Bak izleyici kanalı.
Balon patlamış. Balon patlamış. O şarjında patlamış.
Acaba Ada sen de bir troll yapsana, bir tane kürdan getir. Onun yanına gibi bir tane patlat kaç.
Koşa. Koşa.
Ada diyor ki Ada
Box, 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 box. Anladın box.
bokumun ya, bak bak. Sen ses çıkarmayı biliyor musun lan bak. Oh oh oh. Bak ses çıkıyor bende. Sen çıkarmayı bilmiyorsun. Ananı herkes patlatıyor. Arkadaşlar geri geldik. Geri geldik. Bak bak. Roşeta gibi geliyor. Ananı ya. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Bu gerizekalı beni kandırıyordu biraz da. Ben de diyorum niye böyle küfürler çıkıyor.
Şey gülüyorum ben. He, sansüre basıyorum.
Ben sansüre basmıyorum. Direkt gerçeği hemen ortaya çıkarıyordu.
Hangisi?
Barışak mı?
Bunu da.
Hayır diyecek. İzle, izle, izle. Hayır, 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 hayır diyecek.
Evet dedim işte. Daha X'de.
Arkadaşlar bir tane şey vardı Minecraft parodileri. İlk ne diyordu böyle? Turası böyle ha böyle.
Za Za.
Sessiz biraz Ada Çınar.
Şuna koş.
Çekerim seni ha. Bak fotoğrafını çekerim yayınlarım. <laughs> Bak Canan abla ben seni çekerim ha yanına gelip. Vallahi bu videoyu da yayınlarım. YouTube'da ünlü oldum. Arkadaşlar video bitti. 9 dakika. Hiç yayın.
Canım.
Bak Canan abla ben seni çekerim ha görünüyorsun.
Video çekiyor.
Allah Allah gözüktü arkadaşlar, bay bay, ben bu videoyu hemen yayınlayayım.